Vedat, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz sana. Çanakkale'deki son durum buydu, aktardık. Şimdi Ajans Bugün'de değerli bir konuğu ağırlayacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek konuğumuz. Sayın Gerek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdınız ama maalesef e, tablo ağırlaşıyor. Vaka sayısı elli bine dayanmış durumda ve aklımızda bir sürü soru var aktardığımız haberlerden de gelen. E şimdi öncelikli olarak bu tablonun ağırlaşmasıyla e, yoğun bakım, bakımlardaki genç hastalardaki artış dikkatimizi çekiyor bizim. Bunun e, nedeni nedir acaba? İngiliz e, varyantı mutant virüsün yayılmış olması öncelikli diyebilir miyiz?
Tabii ki şu andaki tespit edilen e, pozitif vakalarda yüzde yetmişten fazla İngiliz e, varyantı dediğimiz e, virüsle enfeksiyon söz konusu. E, yaşlı e, grubu aşıladık, altmış yaşın üzerinde. E, bu grupta belli bir koruma sağladık. Sağlık Bakanlığımız da yaptığı açıklamada yüzde on dörtten on birlere kadar e, tutulma oranının düştüğünü ifade ettiler. Tabii ki bu sevindirici. E, genç aktif e, kişiler e, herhangi bir kısıtlama olmadan artık e, e, sosyal yaşantının içerisinde, iş hayatının içerisinde belki e, biraz da pandeminin e, yorgunluğundan kaynaklı olaraktan e, dikkat etmeden e, yaşamaya devam ediyorlar ve buna bağlı olaraktan son üç gün içerisinde e, hasta e, pozitifliği sayısında yaklaşık sekiz dokuz binlik bir artış üç gün içerisinde, ama hasta sayısında beş yüzü geçen bir artış çok dikkat çekici günlük. Mutlaka e, bazı tedbirlerin daha ciddi biçimde uygulama e, gerekliliği de ortaya çıkıyor. E, bildiğimiz gibi bu İngiliz varyantı e, olaraktan tanımlanan virüsün e, bulaştırıcılık özelliği önceki e, dönemlere göre çok daha yüksek biçimde karşımıza çıkıyor. E, yine e, alınan tedbirlerin e, dikkate alınmaması, dikkat edilmemesi, özellikle e, bir arada bulunma noktasında e, gerekli özenin gösterilmemesi bizi tekrar e, ciddi sayıda e, günlük vaka sayısıyla karşı karşıya bıraktı maalesef.
Evet Sayın Gerek, çok teşekkür ediyorum. Tedbirlere e, uyum konusunda daha kararlı olmamız gerekiyor ki e, kışın yine aynı şeyleri yaşamayalım.
Kesinlikle az önceki E, tabii ki yani çok ciddi tedbirlerle devam etmek gerekir.
Tabii.
Çünkü aşılama faaliyeti Türkiye'de başarılı biçimde sürdürülüyor. Bu Sağlık Bakanlığımızın ve devletimizin önemli bir başarısı olaraktan bunu göz önünde bulundurmak gerekir. Ama tabii burada bir tedarik durumu da söz konusu. E, zaman içerisinde kendi milli aşımızın da devreye girmesiyle toplumu büyük oranda aşılama şansına sahip olacağız. Belki o zaman bu tedbirler noktasında beklenen, özlenen rahatlığı elde etmiş olabileceğiz ama bugün için bu imkana henüz sahip değiliz. Dolayısıyla tedbirli ve temkinli yaşamaya devam etmek durumundayız. Tedbirli yaşamaya devam etmek durumundayız.
Evet.
Ve konulmuş olunan, bilinen maske, mesafe, temizlik ve aşı e, dörtgeni içerisinde e, sürdürülebilir, e, çalışılabilir bir ortam içerisinde kendimizi korumak da zorundayız.
Evet. E, Sayın Gerek, şimdi bir önemli başlık da yine son günlerde sıkça konuştuğumuz, e, biz koronavirüs pandemisinin ilk başında ateş ve öksürük semptomlarıyla hastaneye başvuruyorduk. E, ancak şu anda o semptomlar biraz değişmiş durumda. Nezle ve burun tıkanıklığı belirtileri daha da ön planda deniyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Pelin Hanım, ben kulak burun boğaz uzmanıyım aynı zamanda. Bu e, kendi sahamızda e, son günlerde dediğiniz gibi daha sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Biz e, normalde e, Aralık, Ocak ayında çok fazla gripal enfeksiyonla karşı karşıya kalmadık. Bunları görmedik. Bu anlamda avantajlıydık ama bu mevsimde özellikle Mart on beşten sonraki dönemde e, Covid pozitif olan kişilerde çoğunlukla başvurunun burun tıkanıklığı, e, hapşırma, nezle gibi semptomlarla kendini göstermeye başladığını e, görüyoruz. Aslında bunun tabii ki e, sevindirici bir tarafı var. Bu semptomlar daha ağır semptomlar değil, daha hafif seyir içerisinde bu hastalığı yenebilme fırsatı veriyor. Ama dediğiniz gibi semptomlarda bu anlamda bir değişiklik var. Dolayısıyla e, nezle gibi yakınmalar olan kişilerin de Covid pozitif olabileceği şüphesiyle mutlaka bir sağlık teşkiline başvurup test yaptırmasında fayda var. En azından hem kendisini korumak hem de başkalarına olan bulaştırmayı engellemek bakımından dikkatli olmakta fayda var.
Evet Sayın Gerek, yani bazı vatandaşlar mevsimsel grip yaşıyorum, ben her sene zaten bu zamanlarda bu durumu yaşıyorum deyip belki de göz ardı ettiği nokta önemli. Eğer nezle ve burun tıkanıklığınız da varsa evet bu dönemde yapmamak lazım.
En azından bu sene yapmamak lazım. En azından bu sene bunu yapmamak lazım. Evet.
Evet, teşekkürler.
Yani mutlaka bir hekime başvurmakta, kuruluşa başvurmakta fayda var.
Sağ olun. Bir, bir önemli başlığım daha var. O konuyla ilgili de e, konuşalım istiyorum. E, Kovid on dokuzun insanlardan hayvanlara bulaşma ihtimali var mı hocam? Böyle bir soru da gündemde son dönemde sıkça konuşuluyor.
E, tabii şimdi zaman zaman evet sosyal medyada da bununla ilgili haberler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Aslında korona grubu ailesi içerisindeki bazı virüslerin hayvanlarda da olduğunu biliyoruz. Ama hayvanlarda korona enfeksiyonu insanlardakine benzer biçimde bir hastalık e, yaratmıyor bazı gruplar için. Dolayısıyla evcil hayvanımız varsa bunların da e, hafif semptomlarla bu virüsü geçirebileceğini, hastalanabileceğini biliyoruz. Ama hiçbir şekilde e, direkt bir temas, sürekli bunlarda enfeksiyonu bulaştırabilir veya hayvandan insana geçebilir gibi bir öngörünün henüz daha bilimsel bir temeli yok. Ama bu tür yayınlarımız yavaş yavaş sosyal medyada e, görülmeye başladı.
Evet Sayın Gerek, şimdi önümüzde Ramazan ayı var ve daha fazla kontrollü bir hayat aslında bizi bekliyor. Şu ankinden biraz daha kontrollü gideceğimiz bir dönem. Bir rahatlama, bir nefes alma, aşılamanın da olmasıyla birlikte gelecek elbette ama böyle sizden bir tahmin alabiliyor muyuz? Yani şu dönemde daha da güzel olacak her şey diyebileceğiniz bir cümleniz var mı?
E, muhtemeldir ki önümüzdeki üç beş günü daha görmek lazım. Bu elli binler civarını aşmayan bir plato içerisinde seyredersek e, bir hafta sonra bunun aşağı doğru bir e, dönüşe başlayabileceğini epidemiyolog arkadaşların tahmini ve bilimsel çalışmaları söylüyor.
Hı hı.
E, bir benim de beklentim e, bir hafta on gün sonra e, gittikçe rakamların tekrar azalmaya başlayacağı yönünde. Tabii ki burada e, toplumun, vatandaşlarımızın bu alınan tedbirlere olan uyumu, desteği çok önemli. E, bu yenecek olan bunu biziz.
Hı hı.
E, aşı en önemli elimizdeki silah ama bugün için herkes aşılanabilmiş değil. Dolayısıyla hareketli genç nüfusun, çalışma hayatı içerisinde olan genç nüfusun e, bu konudaki tedbirleri bu rakamların düzelmesindeki en büyük katkıyı sağlayacaktır.
Bu arada aşıla, bu arada aşılanan vatandaşlarımızın da tedbiri yine elden bırakmaması gerekiyor.
Maske burada çok önemli koruyucu. Kesinlikle. E, tabii ki toplumun yüzde altmış beşi bağışık haline gelene kadar aşılanmış kişilerin de yine maske, mesafe ve temizlik noktasında aynı şekilde özenli biçimde yaşamaya devam etmesi gerekir.
Hı hı.
Ben e, Türkiye'de e, ilk gönüllü olan e, gruptaydım. E, aşı e, uygulaması başladığında faz üç çalışması içerisinde yer almıştım. E, pozitif e, dolayısıyla e, antikorum olmasına rağmen ben bugün için hala bugüne kadar e, hiç aşı olmamışçasına e, tedbirli yaşamaya devam ediyorum. Eğer aşılı olan vatandaşlarımız ve aşılı olmayan grup, özellikle az önce ifade ettiğim maske takma konusunda, maskeyi doğru takma konusunda gerekli özeni gösterirse e, biz bu rakamları çok daha iyi kabul edilebilir seviyeye çekebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek bizlerle birlikteydi. Sağ olun, değerli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Devam edelim değerli izleyenler ve dinleyenler. Pandemiyle mücadele kapsamında alınan